Haber7.com'dan herkese mutlu pazarlar. Günün öne çıkan gelişmeleriyle sizlerleyiz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Umreden yeni döndüyseniz 14 gün kuralına uymanızı ısrarla istiyoruz. Son bir hafta içinde dönen bir yurttaşımızın testi maalesef pozitif çıktı dedi. Böylelikle Türkiye'de teşhis edilmiş hasta sayısı 6'ya yükseldi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Umreden dönen vatandaşlara uyarıda bulundu. Erbaş, vatandaşların 14 gün boyunca evlerinden çıkmamaları ve ziyaretçi kabul etmemeleri gerektiğini hatırlattı. Aksi takdirde kul hakkına girileceğini söyledi. Medine'den Ankara'ya gelen Umre yolcuları Esenboğa Havalimanı'nda sağlık taramasından geçirilerek karantinaya alındı. Umreciler 14 gün tedbir amaçlı olmak üzere 3 farklı öğrenci yurduna götürüldü. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alpay Azap yeni tip koronavirüs hakkında doğru bilinen yanlışlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Azap açıklamasında turşu, sıcak içecekler ve kelle paçanın hastalığa karşı iyi geldiğinin bilimsel olarak kanıtlanmadığını söylerken cerrahi maskelerinde yeterince koruyucu olmadığını belirtti. Türkiye, koronavirüs Çin'de çıktıktan sonra en hızlı harekete geçen ülke oldu. Tedbirlerin işe yaradığını söyleyen Korona Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, virüsün Türkiye'ye girmesi 90 gün ertelendi. Şimdi ikinci aşamadayız. Salgına dönüşmesini geciktirebilir, önleyebilirsek büyük hasar görmeden bu süreci atlatabiliriz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Erdoğan-Aliyev görüşmesinde koronavirüs önlemleri kapsamında kargo hariç karşılıklı kara ve havayolu ulaşımının geçici durdurulması kararlaştırıldı. ABD Başkanı Donald Trump yeni tip koronavirüs testini yaptırdığını açıkladı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Trump'ın koronavirüs testinin negatif çıktığı belirtildi. İran Sağlık Bakanlığı ülkede yeni tip koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin yaş ortalamalarını açıkladı. Açıklamada ölenlerin yaş ortalaması 67, hastalığa yakalananların yaş ortalamasının da 54 olduğunu söyledi. Bu arada İran'da 3 yaşında lösemi hastası bir çocuk da koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Koronavirüs salgını sonrası özellikle satışlarında patlama olan ve fiyatları uçuşa geçen kolonyada bir fabrika üretimi durdurmak zorunda kaldı. Kırıkkale'de faaliyet gösteren ve yıllık 900 ton kolonya üreten fabrika, kolonyanın ham maddesi olan etil alkolün tedariğinde yaşanan sıkıntı nedeniyle üretimini durdurduğunu açıkladı.
Karadeniz bölgesinin lezzetleri arasında yer alan haşlama, sarma gibi çeşitli yemekleri yapılan karalahana bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklardan koruyor. Uzmanların koronavirüse karşı koruyucu özelliğiyle önerdiği karalahanaya olan ilgi de arttı. Pazarda vatandaşlar sebze alışverişlerinde ilk tercih olmaya başlayan karalahananın satışlarında da büyük patlama oldu. Ve bültenimize sporla devam ediyoruz. Süper Lig'de 26. hafta mücadelesinde Fenerbahçe deplasmanda İttifak Holding Konyaspor'la 1-0 mağlup olarak galibiyetin hasretini 7 maça çıkardı. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, Beşiktaş'ın 1986-1987 sezonunun şampiyonluğunun kendilerine verilmesiyle ilgili yaptığı başvuru için bu konulara girmeyelim. Girersek 43'ten gireriz, Rize'den çıkarız. Gençler Birliği'ne gireriz. Süper Kupa neden oynanmadı diyebiliriz. Bunlara girmeyelim. Camiaları birbirine düşürmeyelim dedi. Basketbol Süper Ligi'nin 21. haftasında Galatasaray Fenerbahçe Öznur Kablo'yu 80-77 mağlup etti ve üst üste 6. galibiyetini aldı. Bültenimizin sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.